Okulumu, arkadaşlarımı, öğretmenlerimi çok özledim.
Sevginin gücüyle yaşamak istiyorum.
Okulumu ve arkadaşlarımı çok özledim. Arkadaşlık her şeyden önemlidir.
Korona morona nafile bir daha okumaya geçti bile. Baş öğretmenim Atatürk'ü, sınıf arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi çok seviyorum. Sevgiler.
Bir kitap iyi bir arkadaştır. Doğru, iyi seçilmiş bir kitap iyi arkadaştır.
Aklımızla, sevgimizle atamızın izindeyiz. Biz Atatürk çocuklarıyız. Okulumdaki parkta arkadaşlarımla oynamayı özledim. Öğretmenimi seviyorum, okuluma çok düşkünüm. Merhaba öğretmenim. Arkadaşlarım sizi görünce işte böyle sarılacağım.
Merhaba kolejciler. İyi bir kitap, iyi bir arkadaşlıktır. Bol bol kitap okuyalım.
Biz çocuklar geleceğin temelleriyiz. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek, pek çok severim. Uzakta da olsak sizi yakınımda hissediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz Cumhuriyet'in. İyi ki varsın okulum, iyi ki varsın öğretmenim. Öğretmenimi, okulumu, arkadaşlarımı çok seviyorum. Seni örnek bilirim. Türk çocuğu, seni sever sayar Atatürk'üm. TED Malatya Koleji'nde Atatürk'ün izinde yürümeye devam ediyoruz.
Okulumu çok seviyorum. Atatürk'ün yolunda yürüyorum.